Ya siz amınıza koyayım ben ya.
Lan siktir git lan, siktir git lan.
Ben gireyim mi? Ananı sikeyim.
Tamam verin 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 vurma bak.
ya bak, Sikeceğim ama ya.
Ben vurmadım, ben vurmadım.
Yarrak sen vurmadın.
Ömer vurdu, Ömer Faruk.
Ya siz amınıza koyayım ben ya.
Lan siktir git lan, siktir git lan.
Gel, aklıma aa örümcek varmış orada. Aklıma P U B G.
Kapıyı açtım.
Oğlum kapıyı direkt açmasaydın önce. Dur dur dağılmayın dağılmayın. Dağılmayın, harbiden sıçarız. Gel buraya Mert. Gel, ilk sağ kapıdan giriyoruz. İlk oda denetlemesine geçeceğiz. Gir baba buraya.
Gazlama taraftarıyım. Çok tehlikeli.
Oy, öldüm. Arkadaşlar Bir dakika dur.
öldüm komutanım. Öldüm
İyi olacaksın, iyi olacaksın. Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu kapıyı denetleyen kimdi? İnce... Etrafa iyi bakın.
Temiz.
Üstü kontrol ediyorum. İlerleyin siz.
Ölüyü reportladım.
Burada biri var.
O yedim, düştüm ben.
Ah be.
Ben de ölüyordum az daha.
Öldü ya.
O öldü galiba.
Vurdular.
Amına koyayım.
Oğlum burada ne çok adam varmış.
Abi bro bayağı
yine de bizde, o taş da bizde.
Oğlum taç kullanmadık da. Kale kale.
Buradan attım amına koyayım. Vallahi. Taçtan gol attık amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Amına kodumun niye zıplıyor bu ya?
Safları sıklaştırın abi.
Ha siktir. Oğlum dur, Egemen o kadar laf söyleyip zıplıyor.
Geçmedi, geçmedi. Yukarı çık. Geç. Ananı sikeyim. O neydi lan?
Kanka ananı sikeyim.
Kanka o neydi ananı sikeyim? Biri götü. Lan uyan uyan. Kanka bu oyunda anasını sikerim, ne aldırdınız bize ya?
Gaz şişesi ne işe yarıyor? Çekeyim mi ben bunu?
Çekeyim ben.
Hayır hayır, bu önemli bir şey büyük ihtimal. Şuradan devam etsene, gel çocuk.
Çocuk mu?
Çocuk mu? Kim o? Hangi çocuk?
Çocuk yerine çocuk verir.
Tamam, heh, Emir devam. Yürü.
Aa ateş.
Ne oldu lan? Görmedim. Ne oldu? Ne oldu?
Hey! Hey!
Oğlum burada değil ki, gerizek yukarıda yukarıda mal mısın?
Burada değil, burada değil, burada, burada değil.
Bir aldım.
Tamam geri zekalı. O zaman sen de yukarı doğru çık.
Yukarı git.
Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
Ananı avradını sikerim. Oğlum söyleyin adamı.
Lan manyak ayakkabıyı bıraksa çalarlar orada.
Ya koptu gitti kendi kendine.
Pembe olan her şeyin tadı güzeldir mi? Kahve, bardak pembe.
Bak sikerim bunu bana niye koydunuz? Oğlum salak mısınız? Beni niye koydunuz ya buna?
Savaş abi savaş.
Biz ama insanlıktan anlamayız ki Mert.
Ya.
Cahil kafamı vuracak sert bir kolon lazım bana şu anda.
Gel benim tırın şeyi var, köşesi var.
Samet atla üstümden oğlum.
Ya.
Siktir git amına koyayım.
Bizi burada.
Samet üzerimden hızlıca...
Sana Sana o zevki vermem.
Ha, bana o, O hissi yaşatmayacak mı bana?
Yaşatmam
Aynen oraya geleceğim. Çekil oradan.
Ama ayıp edersin. Bak üstümden atladığın zaman direkt...
Yine çöp harcı.
Pelin pelin pelin.
Abla mikrofonuna çık.
Pelin abla.
Lan
Bilal doktor muymuş duyamadım. Gözcüymüş gözcü.
He.
Eee! Eee! Zor! Zor! Zor!
Red key card benim.
Aha.
Oğlum kim sıkıyor lan?
Biziz amına kodu.
Lan orada işim var.
Ya inanılmaz ya.
Ya Alper senin oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Orada ne
Gerçekten bak. Ne demek ne işiniz var amına kodum öldürdün adamı ya.
Oğlum gaz istasyonuna gitmediniz mi siz?
Orospu çocuğu burası neresi?
Lan arkası bura.
Metaverse ne? Anlatsana amık mı? Ya Jabba X otuz üç. Yani Metaverse teknoloji ya web web üç sıfır o neler gelecek yani. Sen daha ileride daha ne diyeceksin ya, bunlar neydi ki diyeceksin, anladın mı? Bu oynadıklar neymiş diyeceksin ya. Oo ve web üçü bir duy, bir projeleri bir gör. üç sıfır.
Ya adam Metaverse'ü soruyor. Direkt sanal evren desene.
Hepsi bağlantılı Enes'im. Hepsi sanal evren.
Bakmayın.
Bakma.
Sıkmaz.
Nasıl bakmayın ya?
Bildiğin bakmayın.
Oğlum nereye bakacağız amına koyayım?
Böyle önünüze bakın.
Bize bakıyor.
Yanına ba- bana doğru gelin böyle.
Ananı sikim.
Ananı sikim ayağa kalktı.
Ne oldu?
Kaç kaç kaç. Ayağa kalktı ama.
Ananı sikeyim.
Oğlum niye? Niye niye? Niye? Bu niye oluyor bizim başımıza niye?
Şu anda halen sessiz devam ediyoruz. Tamam mı?
Küçük bir ateş ettim bir ara.
Geç, gel gir. Gir gir gir. Çabuk. Ve kapı önünde durmak yok. Gireceksek hemen giriyoruz. Bu kapı önünde.
Aşağıda adam mı? Ananı avradını.
Evet geri gel.
Komutanım ölüyorum komutanım.
Önüne gitme.
Kalkanı deldi orospu çocuğu.
Önüne gitme. Önüne gitme.
Kapıları tutalım biz.
Tamam. Şimdi gel. Üç kişi oraya gittiniz bak. Ee, Baboli sen buraya gelsene. Elraenn de burada. Tamam.
Elektrik direğindeyim.
Oo gördüm gördüm.
Burada bir kutu vardı. Nerede o?
Oğlum adam kalpten gidecek bir gün yapmış öyle şey.
Orospu. Orospu Allah belanızı vermesin sizin. Yeter amına koyayım, yapmayın. Amına kodumu aklım gitti ya.
Ama.
Burada çok fazla kapı var.
Aa!
Ne oluyor?
Biri daha.
Bekle. Sakin. Herkes pozisyonunu alsın.
Senatörün kızı, senatörün kızı.
Sağına dikkat et. Allah.
Oğlum.
Al sana senatörün kızı.
Tuzağı çözeceğim diye tuzak patladı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak söylüyorum, bir otuz saniyedir taşağa bağladığımızı söylüyorum.
Taşak değil abi, tuzağı çözmeye çalışıyor, patladı.
Bir dakika dur şimdi dur. Benim
Ay ananı avradını ya. Oh.
İyi misin? Baboli.
Aklım gitti, kalp krizi geç.
Ben gireyim mi? Babalinin ananı sikeyim.
Tam verin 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 vurma bak.
ya bak Sikeceğim ama ya.
Ben vurmadım, ben vurmadım.
Yarrak sen vurmadın.
Ömer vurdu, Ömer Faruk.
Oh my god.
Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Kafayı yemek üzereyim.
Spike ben.
Blackpink grubunu o kadar çok sahiplenmişler ki sadece kendilerine ait.
Ya vallahi cahilliğime verin. Ne ya bu? Özür dilerim. <laughs> Sıçtık. Hayır. Biliyordum. Bilmiyormuş gibi yaptım. Lanet olası. Bilmiyormuş gibi yaptım. Aa!
Olsun istiyorlar. Ben Blackpink hakkında video yaptığımda onların elinden o grubu almış.
Ya. Bizim Allah'ımız var. Yarrağımız var.
Tövbe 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 tövbe, söyledi bize gene. Bak senin yüzünden. Senin yüzünden insanları dinden de ettin. Senin yüzünden insanları dinden de soğuttun. Geri zekalı. Geri zekalı.
Yapma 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 yapma. Yapma!
Kanka korumaya çalıştım.
Seni şikayet etmezsem orospu çocuğuyum.
Eray, sen Niye arkamdan çıkıyorsun benim?
seni, seni şikayet etmezsem orospu çocuğuyum lan.
Niye arkamdan çıkıyorsun?
Seni, seni şikayet etmezsem seni, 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 seni şikayet etmezsem en adi orospu çocuğuyum.
Ya
yüz elli beşi arayacağım. Bu orospu çocuğu ambulansla yanlıyor diye. Bekle sen amına koyayım.
Sen neden benim arkamdan çıkıyorsun ya?
Bekle. Bekle. Sen dur amına koyayım, bekle. Şu yayın bir bitsin. Şu yayın bir bitsin. Bak bakayım ben seni şikayet etmiyor muyum?
Ne oldu Ali abi?
Sen neden benim arkamdan çıktın Eray?
Kafayı
Güzel yerler ya da kötü yerler. İyi yerler ya da boş yerler. Ama sonunda bir karar vermek zorunda kalacaksın. Hayatında illaki doğru insanı bulmak zorunda değilsin. Onu doğru olduğuna inandıran şey senin beynin. Ona öyle bir inanıyorsun ki, ona öyle bir seviyorsun, ondan başka bir kişi hayatına girmeyecek zannediyorsun. Başkasını sevemem, başka bir hayatıma çıkmaz, başkasıyla olmaz diyorsun. Ama yıllar yıllar geçtikten sonra kader sana bir ağ örüyor evlat. Aynı bir puzzle'ın parçası gibi düşün. Ve günün birinde seni onu tam ortasına koyuyor. Ve o gün kim olduğunu ve ne anlam için biçildiğini, sebeplerini anlıyorsun. Ve bugün tam da o gün. Sakın bir kere daha aşka küseceğim deme. Eğer ki aşka küsersen
otuz beş numara ayağı senden başka başka biri alacak. Oğlum ne kadar kötü. Ananı avradını sikeyim. Ananı sikeyim, ne kadar kötü. Çok kötü, çok.